Herkese merhabalar. Ben Marmara Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği son sınıf öğrencisi. İsmim Şeyda Er. Bugün sizlerle birlikte Covid-19 hakkında bilgi vereceğim. Nasıl bulaşıyor, Covid-19 nedir, nasıl başlamıştır, tanıları nelerdir, belirtileri nelerdir, bunun hakkında konuşacağız. Yaklaşık 2 yıldır tüm dünyayı etkisi altına almış olan bir virüs. Birçok şeyi olumsuz etkiledi. Eğitimi, teknolojiyi, iş alanlarını sekteye uğratmış bir virüs bu. Öncelikle Covid-19 nedir ona bakalım. Yeni koronavirüs hastalığı yani Covid-19 ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde Aralık ayının sonlarında solunum yolu belirtileri, ateş, öksürük, nefes darlığı gelişen bir grup hasta yapılan araştırmalar sonucunda 13 Ocak 2020'de tanımlanan bir virüs. Salgın başlangıcında bu bölgedeki deniz ürünleri ve hayvan pazarında bulunanlardan tespit edilmiş. Daha sonra ise insandan insana bulaşarak Wuhan başta olmak üzere Hubei eyaletindeki diğer şehirlere ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin diğer eyaletlerine ve diğer dünya ülkelerine yayılmış durumda. Koronavirüsler hayvanlarda veya insanlarda hastalığa neden olabilecek büyük bir virüs ailesi. İnsanlarda birkaç koronavirüsün soğuk algınlığından Orta Doğu solunum sendromu ve şiddetli akut solunum sendromu gibi daha şiddetli hastalıklara kadar solunum yolu enfeksiyonlarına neden olduğu bilinmektedir. Yeni koronavirüs hastalığına SARS-CoV-2 virüsü neden olur. Belirtileri, belirtisiz olgular olabileceği bildirilmekle birlikte bunların oranı bilinmemekte. En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve nefes darlığı. Şiddetli olgularda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilmektedir. Bazı insanlarda bu belirtiler olabiliyor ama bazı insanlarda virüs geçirdiğini anlamıyor çünkü hiçbir şekilde belirti vermeyebilir. Nasıl bulaşıyor? Hasta bireylerin öksürmeleri, aksırmalarıyla ortama saçılan damlacıkların solunmasıyla bulaşıyor. Hastaların solunum parçacıkları ile kirlenmiş yüzeylere dokunulduktan sonra ellerinin yıkanmadan yüz, göz, burun veya ağza götürülmesiyle de virüs alınabiliyor. Kirli ellerle göz, burun veya ağza temas etmek çok riskli. Kimler daha fazla risk altında? Covid-19 enfeksiyonu ile ilgili şimdiye kadar edinilen bilgiler bazı insanların daha fazla hastalanma ve ciddi semptomlar geliştirme riski altında olduğunu göstermiştir. Vakaların %80'i hastalığı hafif geçiriyor. Vakaların %20'si hastane koşullarında tedavi ediliyor. Hastalık genellikle 60 yaş ve üzerindeki kişileri daha fazla etkilemekte. Hastalıktan en çok etkilenen kişiler 60 yaş üstü olanlar, ciddi kronik tıbbi rahatsızlıkları olan insanlar, kalp hastalığı, hipertansiyon, diyabet, kronik solunum yolu hastalığı, kanser gibi hastalıklar ve sağlık çalışanları en çok etkilenen ve risk altında olan gruplar.
Peki tanıyı nasıl konuyorlar? Yeni koronavirüs tanısı için gerekli moleküler testler ülkemizde mevcut. Tanı testi sadece Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü Ulusal Viroloji Referans Laboratuvarı'nda ve Birleşmiş Halk Sağlığı Laboratuvarı'nda yapılmaktadır. Korunma yolları nelerdir? <clears throat> El temizliğine dikkat edilmeli. <clears throat> Eller en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol bazlı el antiseptiği kullanılmalı. Antiseptik veya antibakteriyel içeren sabun kullanmaya gerek yok. Normal sabun yeterli. Eller yıkanmadan ağız, burun ve gözlerle temas edilmemeli. Hasta insanlarla temastan kaçınılmalı. Mümkün ise en az 1 metre uzakta bulunulmalı. Özellikle hasta insanlarla veya çevreleriyle doğrudan temas ettikten sonra eller sık sık temizlenmeli. Hastaların yoğun olarak bulunması nedeniyle mümkün ise sağlık merkezlerine gidilmemeli. Sağlık kuruluşuna gidilmesi gereken durumlarda ise diğer hastalarla temas en aza indirilmeli. Öksürme veya hapşırma sırasında burun ve ağız tek kullanımlık kağıt mendille örtülmeli. Kağıt mendilin bulunmadığı durumlarda ise dirsek içi kullanılmalı. Mümkünse kalabalık yerlere girilmemeli. Eğer girmek zorunda kalıyorsak ağız ve burun kapatılmalı, tıbbi maske kullanılmalıdır. Çiğ veya az pişmiş hayvan ürünleri yemekten kaçınılmalıdır. İyi pişmiş yiyecekler tercih edilmelidir. Çiftlikler, canlı hayvan pazarları ve hayvanların kesilebileceği alanlar gibi genel enfeksiyonlar açısından yüksek riskli alanlardan kaçınılmalı. Seyahat sonrası 14 gün içinde herhangi bir solunum yolu semptomu olursa maske takılarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalı, doktora seyahat öyküsü hakkında bilgi verilmelidir. Ben burada bir afiş tasarladım. Dikkat çekici bir afiş olmasını istedim. Öncelikle nasıl korunacağımızı her yerde duyduğumuz sözleri yazdım. Bir de neden aşı olmalıyız hakkında bir yazı yazdım. Benim afişim bu şekilde. Nasıl korunuruz? 3 tane madde verdim. Birinci madde maske kullan. İkinci ellerini sık sık yıka, yani temizlik. Üçüncüsü de toplu alanlarda mesafeni koru. Peki neden aşı olmalıyız? Aşılar güvenli. İkinci olarak aşı yaptırmayı tercih etmek yaşamı ya da ölümü seçmek demek. Üçüncüsü sevdiklerimizi korumak için yapabileceğimiz en iyi şey aşı olmak. Dördüncüsü aşıyla önlenebilir hastalıklar eğer önlenemezse hem bireyler hem de toplum için oldukça maliyetli. Beşincisi aşı sayesinde Covid-19'a karşı uzun bir süre korunursunuz. Altıncısı genç ve sağlıklı insanlarda koronavirüs nedeniyle ağır hastalanabilir veya yaşamını yitirebilir. Yedincisi ne kadar çok insan aşı yaptırırsa başarı o kadar büyük olur. Sekizincisi doğal enfeksiyon daha iyi bağışıklık sağlamak yerine öldürebilir.
Bir de Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bir afiş vardı. Burada da Covid-19 solunum yoluyla nasıl bulaştığını anlatıyor. Maskenin nasıl takılacağını gösteriyor ve nasıl çıkarılacağını gösteriyor. Maske takarken önce ellerimizi sabunla ve suyla dezenfekte ediyoruz. Daha sonra maskenin kulaklarımıza takacağımız lastik kısımlarından tutarak takıyoruz. Asla maskenin içine dokunmuyoruz. Maskeyi çıkartırken de maskenin içine dokunmuyoruz. Kulaklarımıza taktığımız lastiklerden çıkarıyoruz. Eğer maskenin içerisine dokunduysak hiçbir yere dokunmadan ellerimize su ve antibakteriyel dezenfektanlarla yıkıyoruz. Bu şekilde korunmuş oluyoruz. Koronavirüs ciddi bir hastalık, bir pandemi halinde şu an. İnsanlar öldü, ölmeye devam ediyor. Bu yüzden aşı olmalıyız. Aşı oldukça bağışıklık güçlenecek. Bu sayede de virüsün bulaşma oranı azalacak, ölümler azalmış olacak. O yüzden tedbirleri elden bırakmamalıyız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.